Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Forum İstanbul'daki Mi Store'a geldik. Forum İstanbul'daki Mi Store bir yenileme sürecindeydi ve şu anda yepyeni konseptiyle karşımızda. Bu videoda yeni konseptiyle Mi Store'u gezeceğiz ve buradaki ürün deneyim alanlarını sizlere göstereceğim. Xiaomi'nin her türlü ürününü deneyimleyebilmeniz açısından çok güzel bir ortam oluşturulmuş burada. Birçok ürünü kampanyalı fiyatlarıyla satın alabiliyorsunuz ve şu anda ülkemizde satılmayan televizyon tarzı bazı Xiaomi ürünlerinde yine bu mağazada deneyimleme şansınız bulunuyor. Bu videoda bu mağazayı sizlerle birlikte gezeceğiz. Yeni konseptiyle birlikte e, deneyim alanlarına birlikte bakacağız aslında. Burada hangi ürünleri bulabiliyorsunuz? E, biraz size bunlardan bahsedeceğim ve açılışı özel kampanyaları da yine bu videoda bulabileceksiniz. Video geçmeden önce hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin gezmeye başlayalım. Mağazanın yeni konseptinde rafların bölümlere ayrıldığını görebiliyoruz. Özellikle lifestyle, smart home, aksesuarlar gibi farklı kategorilerde ürünler dağıtılmış ve burada birçok ürünü deneyimleme fırsatı bulabiliyorsunuz. Özellikle bu ortadaki standlar benim çok hoşuma gitti. Xiaomi'nin süpürge ve temizlik ürünleri bir tarafta, onun yanında scooter modellerini görüyoruz. Ortadaki rafta airfryer, masa lambası, kettle gibi farklı ürünleri görmek mümkün.
Evet, hanımlar, beyler, değerli misafirlerimiz, alkışlarla, daha yüksek alkışlarla açıyoruz. Ayağınız uğurlu gelsin. Harikasınız, teşekkür ediyoruz.
Bütün hazırlıklar bitti ve mağaza açıldı. Az önce zaten mağazanın açılış görüntülerini gördünüz. Şu anda gerçekten ciddi bir kalabalık var çünkü güzel kampanyalar var ve şu anda ürün deneyimleri başladı. Ee, Birçok farklı standta şu arkamda gördüğünüz farklı kategorilere ayrılmış bu standlarda şu anda kullanıcılar ürünleri deneyimliyor. Özellikle arkamda görmüş olduğunuz bu akıllı ev kategorisinde aklınıza gelebilecek birçok ürün bulunuyor. Vantilatör, hava temizleyici, güvenlik kamerası, tartı, kettle, saç kurutma makinesi gibi ürünler var. Onun yanında şurada televizyonu görüyoruz. Tabii ki şu anda e, televizyonun Türkiye satışı şimdilik bulunmuyor ama e, televizyonun hemen yanında robot süpürgeleri ve yine e, hava temizleyicilerini görmemiz mümkün. Xiaomi'nin scooter modellerini de yine burada görebiliyoruz. Benim de uzun bir süre kullandığım e, Xiaomi'nin Essential Scooter modelini görüyoruz. Onun yanında tabii ki çocuklar da düşünülmüş. Burada Xiaomi'nin çocuklara uygun e, scooter modelleri de yer alıyor. E, bunları direkt olarak canlı bir şekilde görüp deneyimleme fırsatınız da var.
İlginç ürünlerden bir tanesi de Xiaomi'nin Home kategorisindeki kettle'ları. Ee, burada farklı bir modeli görüyorsunuz. Hemen yanında e, biraz daha büyük e, farklı bir kettle modeli yer alıyor. E, bu tarafa geldiğimizde ise son zamanlarda çok popüler olan Xiaomi'nin Airfryer modelini görüyorsunuz. üç buçuk litrelik hacme sahip olan Airfryer modeli şu anda üç bin üç yüz liralık fiyat etiketiyle yeni Forum İstanbul mağazasında satışta. Bir diğer ilgi çekici ürün de Xiaomi'nin akıllı blender'ı. Birçok farklı güzel özellik sunuyor. Şu anda tek tek saymayacağım tabii ki ama Xiaomi'nin farklı güzel ürünleri arasında yer alıyor. Ee, bu ürünün de yine üç bin beş yüz liralık bir fiyat etiketi var. Şu anda zaten sunduğu özellikleri de ekranda görebiliyorsunuz. Bu da benim hoşuma giden ürünlerden bir tanesi oldu. Xiaomi'den yine ilginç bir ürün, tüy toplayıcı. Şu anda da canlı demosunu görüyorsunuz. Ee, bu üründe şu anda deneyimleme şansımız oldu. Yine Xiaomi'nin akla gelmeyecek ilginç ürünlerinden bir tanesi. Xiaomi'nin yirmi watt gücünde kablosuz şarjı destekleyen bir telefon tutucusu var ve en güzel özelliklerden bir tanesi de herhangi bir şekilde cihazı ayarlamakla uğraşmıyorsunuz. Telefonunuzu koyacağınız zaman sensörlerle birlikte otomatik olarak açılıyor ve otomatik kapanıyor. Yani inanılmaz bir rahatlık, özellikle araç sürerken çok fazla işe yarayacak bir telefon tutucu. Otomatik bir şekilde telefonu sıkıştırması benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Evet, Xiaomi'nin tornavida seti de yine burada benim ilgimi çeken garip ürünlerden bir tanesi oldu. Şu şekilde göstereyim. Ee, bunun yanında mouse, powerbank gibi diğer aksesuarlar var ve üst tarafta Xiaomi'nin renkli güzel çantalarını görüyoruz. Ee, bunlara ek olarak tabii ki Xiaomi Mi Band modelleri de şu anda burada. Ee, satışta en güncel olan Mi Band yedi. dokuz yüz doksan dokuz liralık bir fiyatla birlikte mağazada satılıyor. Mağazadaki en güzel kampanyalardan bir tanesi de yapacağınız cep telefonu alışverişinde Xiaomi Smart Band yedi yani Mi Band yedi veya Redmi Buds üç Pro hediye ediliyor. Burada kulaklık veya bileklik seçeneği size kalmış ama alacağınız cep telefonunun yanında böyle bir aksesuar hediye edilmesi çok güzel olmuş. Mağazadaki en güzel kampanyalardan bir tanesi şu anda.
Evet, bu videomuzda Xiaomi'nin Forum İstanbul'daki yeni konsept mağazasını gezdik ve buradaki ürünlerden ve kampanyalardan bahsettim. Video ile alakalı bana her türlü soruyu yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.